Herkese merhaba arkadaşlar.
Başlat.
Bugün Survival Games bölüm 8'deyiz. Okan ve Furkan ile tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Furkan yanımda.
Hoş.
Okan nerede?
Hoş bulduk. Bak beni takip edin, ortaya dalın. Tamam gördüm.
Ortaya dalalım.
Tamam, ortaya dalın, beni takip edin. Rotamıza gidelim. Sana Master Sword'u verelim.
Al işte. Al işte.
Videoyu sen çekiyorsun. Sana veririm yani. Yoksa ben alırım.
Ama dikkat edin, lava düşmeyin ha.
Aynen, dikkat et lava düşme.
Al. Tamam, siz alın ya. Ortada kötü. Ölüyorum. Hadi çıkın.
Gel gel, takip edin.
Beni takip et Halil.
Geliyorum zaten. Az önceki eli Furkan sağ olsun saldı arkadaşlar.
Dikkat et, seni atmasınlar lava.
Salmadı ki, kapıştınız oğlum adama tek.
Ya iki vuruşun canı vardı, çocuk vurmadı.
Vurmadım. <clears throat> Adam geldi. Adamdan önce alın ya. Öldür o adamı.
Emirhan'ı öldüreceğim.
Öldür.
Gelin siz, ben onu öldürüyorum.
Diamond TV'yi öldürek mi?
Diamond TV'yi de öldürün.
Da arkamızda chest var.
Ben şuradan gidiyorum, arkadaki chest'i alın. Gelmeyin.
Okan neredesin sen?
İçerideyim.
Okan adamın
Adam var lan.
size geliyor Okan. Sen hayırdır lan?
Kanka.
Sen hayırdır lan?
Dalma, gel gel sen gel.
Master'ı aldın mı?
Alamadım şu an.
Adam var. Emirhan'ı öldürün.
Geldik.
Oğlum kılıç çıktıysa öldür sen. Ben alıyorum.
Lava atacak lan beni.
Ben alıyorum.
Şu Emirhan, Okan yardım et. Okan sana geliyor.
Alamadım lan.
La bir adam öldüremedim.
Arkanda. Kafalı geldi.
Kanka al, ben bunu oyalıyorum. Aldım ben onu.
Sen kıydın be, ayıp değil mi be?
Aldın mı?
Alamadım, sen al.
Diamond derlerse çok sevinirim.
Bu bana geliyor. Dalıyor.
Aha öldürdüm. <laughs> Lava düşürdüm.
Kanka helal. Sen al, ben onu oyalı.
Ne alıyor oradan?
Master Sword'u. Kanka aa, kılıçlı adam geldi.
Master Sword. Aha bu hepinizi cips yapacak.
Öldü. Niye öldü?
Oha, hack var. Öldürdüm neyse.
Ne yapacağız şimdi?
Ha, Master Sword var.
Al Halil bunu.
Dur. Eyvallah.
O daha iyi kılıç. At sen el.
Diamond.
Tahtaya at sen ona.
Diamond benim de.
Hı hı.
Yani güçlü.
Okan şimdi videoda yoksun küfür et.
Diamond kadar.
Okan ortada öldü.
Oğlum ben ona yumruk attım adama.
Hadi gidelim.
Adam var.
Keseriz onu.
Saldır.
Eyvallah. Şey bana pantolon
Pantolon mu? Al. Ama şey var, deri var.
Diamond var bir tane.
Kanka oyuncular 4 kişi kaldı. Bakalım team var mı?
O 4 kişi.
Yok, team yok. Biri ezik.
Yalnız bu video çabuk bitecek. Daha 3-4 dakika olmadı.
Kanka ikisi de ezik. Tek diamond şey iron göğüslüğü var. İkisi de ezik. Alırsınız.
Bir tane şey bulak ya. Neredeler?
Biri asmalı yerde, biri de şeyde, gemide.
Gemiye gidek. Dikkat et, şurada şey var, boşluk var.
Tamam. Bir ara ben bayağı bir düşmüştüm ya.
Halil sponsor olayım mı sana? 200 coin'im var.
At bir şey. Çakmak at.
Ya da olmayayım oğlum. <laughs>
Öyle olsun.
Yavaş gel.
Doğru mu gidiyorsunuz? Bakayım, yok. Uzaktasınız.
Asmalara gidiyor.
Ha, asmalara. Ama bayağı uzaksınız. Ha, gemi şeyde, gemi orada tam karşınıza, dümdüz gidin.
Tamam. Ama dikkat edek.
Adam gemide şu an. Gemiden iniyor.
Adamı alırız ya. Ha, geminin orada şu an.
Adam gidiyor. The Minion Extreme.
Nereye gidiyor?
Ortaya doğru yol alıyor.
Yavaş yavaş gelsin. Tamam. <sniffs> Aha düştüm.
Allah'ım.
Öldüm.
Hayır, deathmatch'e kalırsan atar mısın?
Atarım. Dur. Kalacağım zaten bir kişi.
O düştüm ya.
Yani kaldın.
Aynen Furkan kanka. Dur, videoyu kapat, video çekelim. Bakalım kaçıncı olacağız. Tamam 4 saniye. Evet.
Oğlum, keşke zırhları sana verseydim ya.
Keşke.
Ortaya git.
Lan az kalsın düşüyordum.
Ortada adam yok da sandıklar ya yenilenmiş.
Ya bu video çabuk bitti baksana. Daha bak 5 dakika olmuş. İyi.
Olsun ya. 19 saniye var.
15 saniye.
Bekle ortada. Bak sandıklara, belki diamond falan var.
Yemek yalan oğlum, deathmatch'te yemiyorsun. Yiyemiyorsun ya.
Şimdi canım full.
Adam geliyor, adam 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 adam.
Adam.
Ya 4 saniyede asla kesemez.
Adam arkanda.
O kesemez 4 saniyede.
Tamam.
Hadi bismillah.
Kesebileceğim mi adamı?
Alır mıyım?
Biriyle team ol.
Team ol, team ya.
Alır mıyım?
Bak.
Teamler mi?
Team işareti yapsana.
Yapıyorum bir şeyler.
Okey dedi, tamam bak. Tiogara mı nasıl isimse.
Tiogara, Tiogara'ya dal.
Tamam işte ona dal. Sonra clean up yap. Bak alabilirsin oyunu.
Zaten
Adam arkanda. Bak öldür onu da.
Öldür.
öldüm.
Pas.
<laughs>
Alırsın ya, alırsın.
Alamadım. Ben mi aldım?
O aldı.
Aa, alamadım.
Öf ya. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.